Herkese merhabalar. Ben Zeki Çoban, Zemin Akademi kurucularından. Ee, sizlere Zemin Akademi hakkında biraz bilgi aktarmak istiyorum. Ee, iki bin on sekiz yılında eşimle beraber şifa yolculuğu noktasında adımlar atmaya başladık. İki yıllık süreç sonrasında bir cihazla tanışma ihtiyacımız doğdu. iki bin yirmi yılında F O W'un B E M cihazıyla tanıştık, denedik, inceledik ve satın aldık. F O W B E M cihazı ile birçok danışanımıza e, meridyen terapi seansları, uygulamaları yaptık. Danışanlarımızdan gelen olumlu ve çok güzel dönüşümler sonrasında biz bu işimizi daha ileriye dönük, daha kurumsal, daha kaliteli, daha iyi bir hizmet noktasında neler yapabiliriz düşüncesine başladık. Bu noktada iki yıl öncesinden eşimle beraber bir yer açabilmenin, bir mekan, bir ofis açabilmenin hayalini ve düşüncelerini netleştirdik. Ve nihayet iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında Zemin Akademi Eğitim ve Danışmanlık adı altında ofisimizi açmak nasip oldu. Zemin Akademi, Zeki ve Mine'nin birleşiminden çağrışımla yola çıkmıştır. Zemin Akademi'nin e, insanlığa faydalı olması noktasında çok güzel adımlar atmayı hedef ve niyetlerimize koymuş durumdayız. F O W'un yetkili distribütörü olarak üç yıldır tüm cihazlarını kullanıyor ve deniyoruz. F O W'un bu noktada tüm cihazlarını üretmiş olduğu, Türkiye'deki e, satışa sunmuş olduğu cihazları hakkında e, sizlere hem bilgi, hem satış noktası, hem de tüm şifa noktaları konusunda bilgiler aktarabiliriz. Ayrıca gıda takviyeleri ve aynı zamanda e, Zemin Akademi çatısı altında e, yeni kişisel eğitimler noktasında da bizlerden istediğiniz bilgi noktasında destek olmaya hazırız. Zemin Akademi'nin hedeflerinde sevgi, güven, dürüstlük ve sadakat ilkesi çerçevesinde ekiplerimizi en iyi şekilde büyüterek Türkiye'deki ve tüm dünyadaki insanlığa şifanın kendi içimizde olduğunu anlatabilmektir. Ayrıca Zemin Akademi'nin amaçları doğrultusunda ehli sünnet çerçevesinde dürüstlük ve sadakattan, sadakat çizgimizden ayrılmadan insanlığa faydalı olmak, hastalıklar gelmeden önce sağlıklı kalabilmenin yollarını ilim ve bilimin ışığında öğrenme, öğrenmek ve öğretebilmektir.